Reçinenin ısıtıldığı zaman hemen hızlı bir şekilde sanayiye katkı sağlanması açısından da uygun bir malzeme olması itibariyle bu anlamda hem sanayide hem de tıpta çok kullanılan bir malzeme. Ülkemizde de ilk üretimi Sakarya'da, yani şu bulunduğumuz bölgede, Kefken'de, Kandıra bölgesinde başlanmış. Bu verimli ormanlar içinde çam dediğimiz sahil çamı, karaçam önemli bir alan teşkil etmektedir. Özellikle kızılçam ve sahil çamları bu reçine üretimi için uygun ağaçlar. Bu ağaçlarda belli gövdesinde, belli işlemlerden sonra yaralamalar yapılıyor. O yaralamalarda bu şu gördüğünüz torbalar asılarak bu vücudun şeyin, ağacın içinde bulunan reçineler bu torbaya akıtılarak bundan da hem plastik sanayinde hem tıbba kadar birçok alanda kullanımına sunuluyor.